Merhaba sevgili dostlar, Fal Dünyası kanalıma hoş geldiniz. Aslan burçlarını 9-16 Ekim haftası neler bekliyor? Sizler için niyetlenip içmiş olduğum kahve fincanıma birazdan bakmaya başlıyorum. Gökyüzü olarak aslında bu dolunay sıkıntılarını geçirmiş olmamız gerekiyor artık. Biraz sıkıntıları olacak ama mücadele edeceğimiz, Koç'ta olduğu için biraz fevri tavırlarda olacağımız bir haftada diyebiliriz. Hani agresiflik de olabilir tabii biraz biraz. Ben o yüzden fala direkt geçmek istiyorum. Çok fazla açınız yok. Haftanın keyfini çıkartın. Hatta falımızda neler varsa onun üzerinden ilerleyelim diyorum. Para beklentisi bir de böyle tutmuş olduğunuz bir şeyi bırakmamak için inat ediyorsunuz bu hafta. Hangi konularda? İş konularında. Para beklentiniz var. Zaten herkesin var, ayrı konu ama gene aslan olarak bunu da size iletmem lazım. Çok karışık. Ya böyle aslında şey var, hani böyle bir basketbolcu gibi düşünün. Bir potaya devamlı böyle bir şut atma durumu gibi. Hani bir şeyi başarmak için bir mücadeleniz var. İnsanları üstünüze taşıdığınızı görüyorum. İşte elinizde duran şeyi bırakmadan sabırlı bir şekilde yöneldiğiniz bir konu var. Oturup sizi seyredenler var ama size yardımcı olmuyorlar gibi gibi durumlar var. Şimdi bunları bağlayarak bu hafta neler var şöyle bir bakalım. Hane içerisinde ailenizle alakalı, yalnız evliyseniz sizin çoluğunuzun, çocuğunuzun, eşinizin olduğu değil, kendi ailenizle alakalı bir durum var. Bununla ilgili olarak geçtiğimiz günlerden konuşmalar yapılmış. Bu hafta bu konuyla alakalı bir destek vermeniz gerekiyor. Aileye destek diyeceksiniz ki bu konu uzun sürer mi? Yok, bu hafta çözersiniz. Bu hafta ailenizle ilgili ne varsa o konuları böyle elinize almış, onları da almış tabii elinize, anne baba gibi görünüyor. Onları böyle bir yere taşımaya çalışırken görünüyorsunuz bir. Yol planı yapmışsınız, bir uzak yola gitmek istemişsiniz ama bir kişinin telefonu ya da bir kişinin fikriyle bunu biraz ötelemişsiniz. Bu hafta bununla ilgili plan iptali görünüyor. Hane içerisinde, şimdi gelelim hanenize. Hane içerisinde karşınızda iki kişi var. Bu iki kişi de aslında sizin sevdiğinizden çok, yani eşinizden çok çocuklarınız gibi duruyor. Sanki bunları üst üste koymuşsunuz. Ağır giden bir sürecin içerisindeler, bir dengesizlik var. Bununla ilgili onların böyle üzerine düştüğünüz, onları yönlendirmeye, yönetmeye çalıştığınız bir süreç içerisinde görünüyorsunuz. Burada biraz böyle kafanıza takılmış bir şeyler var. Dengede gitmeyen, iletişiminizi yoran bir konu aslında. Hani bunun böyle olması lazım diyorsunuz ama olmuyor. Hani bu iletişimsizlik hali gibi de ya sizin sözünüzü dinlemeyen ya işte hızlı hareket ettiğinde dediğinde yavaş hareket eden bir çocuk görselleri var. Bunları böyle üst üste koyup paket <laughs> yapıp <laughs> Böyle kenara kaldırmaya çalışacaksınız. Pazartesi, salı günü özellikle. Eşten destek var mı derseniz bu süreçte yok. Böyle biraz kendi kendinize takıldığınız konularda kendiniz mücadele edeceksiniz çocuklarınızla alakalı. Eşiniz sen nasıl bilirsen öyle yap der gibi çıkıyor. Ama arkanızdan da biraz didikliyor yalnız. Onu da belirtmiş olayım. Şimdi eşlerle ilgili olan ilişkilere baktığım zaman pazartesi salı için konuşuyorum. Siz eşinize dönük değilsiniz. Sanki kafanızı kurcalayan, hayatınızla alakalı düzeltmeniz gereken bazı meseleler var. Eşiniz de biraz bu konudan müzdarip. Yani böyle kalınlaşmış, kabalaşmış görsellerde çıkıyor. Hani konuşmuyor olabilirsiniz ya da bir tartışma yaşanmış da kendi kendi içine kapatmış olabilir. Hani böyle bir homurdanma gibi bir görselde var. O yüzden siz arkanızı dönmüş sanki böyle çocuklarla ilgileniyorsunuz. Pazartesi, salı. Eşinizle çok iyi olmasanız da çocuklarınızla alakalı bazı meseleleri çözeceksiniz. Yönetmeniz gereken bir konu var. Bu konuyu yönetiyorsunuz. Gayet de güzel yöneteceksiniz. Bu sıkıntıyı, üzerinize yük yaptığınız bu sıkıntıyı aslında üzerinizden atıyorsunuz. Şimdi gelelim çarşamba, perşembe, cumaya. <clears throat> Çok özür dilerim. Şimdi çarşamba günü gene ailenizi sırtınıza almış yolunuza devam ediyor olarak çıkıyorsunuz. Ya bol bol bu hafta siz ailenizde yapılması gerekenleri sırtlanıyorsunuz. Kişilerin sorunları olabilir, evinizle alakalı bir mesele olabilir ama sırtınıza almış böyle hani dimdik, hani böyle sırtını alırsın bir çocuğu da dimdik yürürsün değil. 3 çocuğu alın üstünüze böyle yere bakar bir şekilde artık yani. Hani gidiyorum ama az kaldı düşmeme, yeter artık bu sorumluluğu kaldırmak istemiyorum ya da bu sorumluluk bana ağır geliyor dediğiniz bir süreç içerisinde görünüyorsunuz bu hafta. Sorumluluklarınız azalmıyor, sanki üstüne sorumluluklar biniyor gibi çıkıyor. Ama cuma günü geldiğinde bir bölümünü atıyorsunuz. Sadece bir çocuk görüyorum sırtınızda. Onu da böyle bir sandalyeyi elinize almış, sırtınıza koymuş. Onunla ilgili bir mücadele veriyorsunuz. Bu çocuğun bir sağlık sorunu olabilir. Hasta da doktora mı götürüyorsunuz? İşte bir yere götürüyorsunuz yani bu çocuğu ve orada böyle bekleyen kişiler var size. <clears throat> Hastalık olmasın tabii yani şimdi falda çıktı diye de olacak diye bir şey yok diyeceğim ama hani böyle baya baya almış, sarıp sarmalamış. Böyle hani doktorlarda şeydir ya, hani gözlük takar gibi düşünün. <laughs> Hani böyle karşınızda gözlüklü böyle sizi böyle inceleyen, sizi böyle pür dikkat dinleyen bir kişi var. Hızlıca gideceğiniz bir yer olarak görünüyor. Şimdi toparlayalım. Hane içerisinde pazartesi, salı günü eşinizle mır mır hır hır olabilirsiniz. Çarşamba biraz daha rahatlıyorsunuz ama insan yükleriniz üzerinizde çok fazla. Bunun sıkıntısını aleni bir şekilde hissedebilirsiniz. Cuma günü geldiğinde bir çocuk sırta alınmış, doktora mı gidiyor artık, öğretmene mi gidiyor, <laughs> gözlüklü birisi karşınızda var, böyle sanki ona gidip ona bir şeylerini anlatıyorsunuz da kenara oturtuyorsunuz onu gibi görünüyor. Çocuk ortada gayet temiz. Aslında sizin de biraz takılmış olduğunuz konular olabilir. Hani böyle bir pimpirik hali, çok mu uzattım, götürmem mi gerekirdi gibi böyle bir süreci çok güzel halledeceksiniz. Bu konuda da hiç sıkıntınız yok. Hafta sonuna girdiğiniz zaman bakıyoruz. Hafta sonu para hop hop akıyor.
Haneden çıkacak para görselleri var. Şimdi tabii bu evliler için de. Bir de bunu ilişkisi olan aslanlar için değerlendirelim. Şimdi burada ilişkinizle alakalı bir kere zaten pazartesi günü sıkıntılısınız. Kafanıza takılan, çok da istemediğiniz tavır, davranışlarla karşılaşabilirsiniz. Karşınızdaki kişi sanki sizden bir şeyler istiyor ama siz arkanızı dönmüş çıkıyorsunuz. Bir inatlaşma olabilir, bir alıp verme dengesizliği olabilir. Burada karşınızdaki partnerinizle sıkıntılı olan ya da herkesin kendi hayatına devam ettiği, hani böyle cımcım olmadığınız bir pazartesi salı görselleri var. Burada bir yolculuk planları da yapılacak ama iptal edilecek. Dediğim gibi yine aile bölümünde de aynı şekilde yorumluyorum. Burada böyle uzunlamalı bir, tabii İstanbul'da her yerde uzak artık ya. Hani böyle çok da uzak değil tabii, dağ bayır aşmıyorsunuz ama yapılan bir yol planı iptal edilmiş. Bundan dolayı da biraz kararsız ya da ikilemde görünüyorsunuz. Hani neden iptal edildiğini mi düşünüyorsunuz? Yoksa karşınızdaki kişinin bu tavırlarına mı takılıyorsunuz? Burada kafanızda bir ikilem görseli var. Çarşamba günü siz önde, o arkada gidiyorsunuz bir yerlere. Ama böyle şey gibi. Hani parasal konular biraz daha fazla kafanıza takılmış. Böyle çalışmam lazım, çabalamam lazım, yoluma devam etmem lazım diyorsunuz. O da aranızdaki iletişim biraz hafiflemiş böyle, hani çok konuşma, görüşme yokmuş gibi ki A harfi görünüyor karşınızdaki kişide. Sanki böyle bu kişi sizi eliyle sıkıyor. Boğazınızı sıkar gibi. Hani siz kaçmaya mı çalışıyorsunuz? Burada benim işim gücüm param derken siz ya da işinizle alakalı bir şeyler yapmaya çalışırken arkanızdaki kişi sanki sizden ilgi bekliyor. Hani böyle bir de onun arkasında bir kişi var. Onu bu konuda da böyle dolduruyor. Hani niye yapmadın, niye etmedin gibi. Direkt o kişinin elleri böyle kişinin sevdiğinizin kafasında sanki ona böyle bir şeyler söyleyerek onun kafasını uzatıyor, dolduruyor. Siz önden önden <laughs> gidiyorsunuz. Sanki kaçıyorsunuz yani öyle. Hafta sonuna doğru bu kişinin yüklerini üzerinizde hafifleteceksiniz. Ama bu kişi size <laughs> hep bir buz halinde. Gene beğenmiyor. Sırtımda taşıyayım seni diyorsunuz. Yok gerek yok diyor. Öyle birisi. <laughs> Biraz bu hafta galiba aydan etkilenmiş bir partneriniz var. Biraz sıkıntı yaratabilir size. Kendi işleriyle güçleriyle alakalı çok zaman zaman sizi sık boğaz edebilir. Zaman zaman da arkanıza durmaya çalışabilir ama böyle bir hani değişken bir hafta, gerçekten değişken bir hafta sizi bekliyor. Elinizin altında birçok kişiyle uğraştığınız konular var zaten. Hani sadece bir kişi, iki kişi, üç kişi değil yani birçok kişiye yardım etmeye, mücadele etmeye çalışacaksınız. Hafta sonu kafa kafaya vermiş sevdiğiniz insanla parasal konuları konuşuyorsunuz arkadaşlar. Aşk yok. Arada parasal konular konuşuluyor. Direkt parayı elinizde ortaya koymuşsunuz. Bu para diyorsunuz. Başka bir şey demiyorsunuz yani.
<sighs> İş konuları. Bilinmezlik içinde olanlar, bu hafta önünüzde bir yol açılıyor ama bu yol sizin hayrınıza mı? İki kişinin desteğiyle açılan bir yol ise sıkıntılarla bu yolu aşarsınız. Öyle kolay değil yani. Burası bence bu kadar yeterli. Neden <laughs> diyeceksiniz? Çünkü şöyle söyleyeyim aslında. Bir kere daha bakalım, bir yanlışım olmasın. Bilinmezlik içerisindesiniz. Kafanızda ilerisiyle alakalı bazı planlar var. Bir görüşmeniz varsa, iki kişinin de yardımıyla bu görüşmeye giriyorsanız eğer, görüşeceğiniz kişi konuyu biraz dallandırıp budaklandırabilir. Eğer ben çözüm istiyorum diyorsanız bu hafta bu konularla alakalı bu kişi önünüzde tıkanıklık yaratan kişi olarak duruyor. Yani kiminle konuşmayı düşünüyorsanız bu kişiyi aşmanız çok zor. Aşamadığınız için de aslında bu konu havada kalacak. Bir yol belirleniyor ama yola başlanamıyor. Hani bir sonuç oluyor ama sonucun geri dönüşü size yokmuş gibi bir görsel var. Hani bu hafta böyle bekliyorum, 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 hop bir şey çıktı, olmuyor. Niye hani konuşmuştuk? Olmuyor gibi düşünün yani bunu. İş hayatınızda, parasal konularda bu konuda böyle bir ileri geri, ileri geri bir süreç görünüyor. Ne zaman derseniz pazartesi, salı, çarşamba, perşembe de dahil olmak üzere böyle bir kapalı döngü var. Ben çalışmıyorum, evdeyim. O zaman parasızlıktan dolayı sıkıntı yaşayacaksınız. Birisinden bir borç alabilirsiniz. Birisine bir borç vermiş olabilirsiniz. Bunu isteyebilirsiniz ama karşınızdaki kişi sizin önünüzü açmıyor. Tıkanıklıktan dolayı da sıkıntı yaşıyorsunuz olarak yorumlayabilirim. Ve son olarak hafta sonu ne yapacağım ben para iş konularında diyorsanız eğer, burada 3 kişi bir araya gelmiş, kocaman bir balığı, bir iş konusunu ortaya yatırmış, konuşuyorsunuz. Çözüm var mı? Bu hafta için yok. Konuşursunuz, sonra konuşuruz da gelebilir. Tamam biz bu meseleyi bir düşünelime gelebilir. Yani bu hafta aslında iş konularında çözülmesini beklediğiniz bir durum varsa bu hafta için çok olumlu bir şey söyleyemiyorum arkadaşlar. Görüyorsunuz. Önünüzü tıkayan birileri var. Bunu açmaya çalışıyorsunuz. Biraz açıyorsunuz. Öbür tarafta gene tıkatıyorlar. Hep bir ileri bir geri, bir ileri bir geri olduğunuz yerde saydığınız bir hafta var. Sevmedim o yüzden şimdi o arada sıkışıklık yapanı. O yüzden daha fazla onu da şekillendirip uzatmayayım. Siz hayatınızda kim olduğunu çok iyi biliyorsunuzdur. Bakın sıkıntılarımız yavaş yavaş <laughs> hiç yorulmadan ağır ağır gitmeye çalışıyor. Evet yani Durum ortada. Kafanızda taktığınız sorunlarla alakalı mücadele devam. Aile içerisinden iş hayatına yansıyan parasal konular var. Bir küçük para burada alırsınız ama size yeterli gelir mi? Gelmez. Çünkü daha büyük paraya ihtiyacınız olduğu görünüyor. İletişim konularında yalnız bu hafta çok şanslısınız. Çok insanla uğraştığınız için acaba bu konuda şanslı olduğunuzdan dolayı mı çıktı? İletişim konularında çok şanslısınız. Özellikle hafta sonu. Şimdi burada şöyle, fala eğer şu şekilde düşünürsem, şurası zaten sizin iş dünyanız. Gördüğünüz gibi sıkıntılarınızdan kurtulmaya çalışıyorsunuz. Şu taraf iş hayatınız, bu taraf aile hayatınız. Bu tarafta hafta sonuyla alakalı yaptığınız planlar. Şimdi bu kafanız o kadar dolu ki şuralardaki yapabileceklerinizi görmüyorsunuz. Takılmışsınız buralara. Buralardan çıkış. Bakın şurada biraz çıkmaya çalışıyorsunuz ama yetersiz. Uzayıp giden düşünceler, yani karar verilmeyen, sonucu olmayan düşüncelerle hafta sonuna gireceksiniz. Spontane bir hafta sonu var. Ama gene söylüyorum, iletişim konularınız çok yüksek bu hafta. İletişimde bulunduğunuz kişilerde eğer ikna durumu söz konusuysa ikna edersiniz bu hafta. İkna kabiliyeti ya da tuttuğunuz doneler zeka olarak çok güçlü görünüyor bu hafta. Sevgili arkadaşlar, <laughs> bu haftalık da falımız bu kadar. Beni dinlediğiniz, izlediğiniz ve yorum yaptığınız için çok teşekkür ediyorum. Her birinize teker teker teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. Bu hafta güzel geçsin, sağlıklı geçsin. Umutlarımızın hepsi olsun ya. Güzel dileyelim, güzel olsun. Ve son olarak bir dahaki falımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.